Defa ön elemem var. Bugün çoluğa çocuğa yenildin. 10-20 yaşında, 21 yaşında. Bir tane kanat oyuncusuna yenildin bugün ya. Bir tane kanat oyuncusuna yenildin. Santana. Santana Beşiktaş kulübünü tek başına bugün yendi. Hocan izledi. Hiçbir şey yapmadı. Olmaz abicim, olmaz. Bir defa hani boşu boşuna bu taraftarı şampiyonluğa kimse inandırmasın. Deyin ki bizim hedefimiz ikinci olmak, üçüncü olmak. Bizim için büyük başarı. Ama yalandan iki tane isim oyuncu çekip biz büyük büyüğüz, biz büyük taraftarız, bizim büyük taraftarımız var. Büyük oyuncularımız, büyük Beşiktaşlı yok. Bana kimse maval anlatmasın. Bana kimse martafon anlatmasın. Hiç kimse bana bir şey anlatmasın. Daha yani konuşulacak o kadar çok şey var ki oyunun içinde. Yani oyunun içinde ağırlığını koyabilecek bir tane lider oyuncu olmaz mı ya? Lider oyuncu olmaz mı? Rafa Silva bile bugün görüyorsun ki bak Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu dediğimiz adam bugün.
O da yoktu sahada.
Ya olmaz ki o. Olmaz. Çünkü o hatta ikinci bölgeyle üçüncü bölge arasında şey yapan yok. Çizgi sağlayan oyuncu yok. Yani yazık. Çok yazık. Hani Shakhtar'a elenemezsin abicim. <coughs> Shakhtar'a elenemezsin.
Abi peki yani şu maçın özelinde futbolcuları ıslıklamak sezon başında normal mi?
Çok doğru. Çok doğru abicim. Çok doğru. Beşiktaş taraftarına helal olsun. Geçen sene de ıslıklamak için aylarca beklediler, desteklediler ama ne Beşiktaş taraftarının ne Fenerbahçe taraftarının artık şeyi kalmadı kardeşim. Takati kalmadı.